Merhaba, Artan Mutfağı için H S B C ile hazırladığım seride bugün pilav var. Hıyarları koyuyorum. Hıyarlar böyle e, içleri alınmış, çekirdekleri alınmış ve böyle doğranmış, e, yarım ay doğrama diyoruz. Ama ben içlerini atmıyorum. Tavsiyem bu içleriyle mesela ayran yapın, çok güzel oluyor. Onu da ziyan etmeyin. Ha, ya da bütün olarak da koyabilirsiniz. Kırmızı soğan koyuyorum. Domates. Önce bunu bir karıştırıyorum. Rengarenk bir şey oluyor. Neyi ne kadar koyacağınızı şuna bakarak siz pirincini arttırabilirsiniz veya pirinciniz azdır, pilavınız azdır yani aslında. Diğer malzemeyi çoğaltabilirsiniz ya da o çoktur, içine ufak ufak bunları ekleyebilirsiniz. Ben şimdi buna biraz da barbunya, haşlanmış barbunya ekliyorum. Barbunyayı abartmıyorum yalnız, öyle söyleyeyim, itiraf edeyim. Bu böyle tek başına gayet doyurucu bir salataya dönecek. Ama bu dönüşüm tamamlaması için gereken en önemli şey sosu. Şimdi gelelim sosa. Biraz tuz ama abartmıyorum çünkü beyaz peynir de koyacağım. Bunun içine biraz şu şeyden koyuyorum. Hıyar suyundan, hıyarın ortasından. Sirke koyuyorum. Bana göre çoban salatasının olmazsa olması. Belki limonculardansanız limon. Sirke koyuyorum. Bana göre çoban salatasının olmazsa olması. Ve zeytinyağı. Sos aslında bu kadar basit. Üstüne eğer çoban salata yapıyor olsaydım direkt üstüne dökerdim. Ama için içine pilav girdiği için karıştırıp dökmeyi tercih ediyorum. Servis tabağını alırken kat kat döşemek diye bir şey var. E, otları ve şunları ve peynirleri ara katmanlara da koyacağım. Yani maydanozlar, naneler ve peynirler. Son olarak yine beyaz peynir, bolca maydanoz ve biraz da nane.
Annelerimiz pilavla ne yapardı? Gerçi domatesli pilavla değil, kadın budu köfte veyahut yayla çorbası. Bunlar hep kalan pilavdan değerlendirilmiş yemeklerdir. E, sütlaca bile konabilir. E, düz pirinci haşlayıp koyabileceğin gibi sütlacın içine de e, pişmiş bir pilav koyabilirsin. Baharatı şusu busu olmadığı sürece sade bir pilav koyabilirsin. Ama bunlar alışık olduğumuz yöntemler. Onun dışında da kutunun dışında düşünmek lazım diyorum ya, Artan mutfağındaki mesele bu zaten. Alışık olduğumuz malzemeyi alışık olmadığımız şekilde düşünmek. Hepsi çok alışık olduğumuz, çok çok bildiğimiz malzeme. Beraber yemekten hoşlanıyoruz. O zaman niye yeni bir salata olmasın? İşte Artan Mutfağı'nın hedefi de bu. Hadi devam.